Burada da aşı olabilecek.
Mahmut Hocam, Van'daki aşılama oranımız ne kadar?
Bu bilgi doğru değil ama bizim şüphelendiğimiz bir vaka numunelerini aldık, Ankara'ya gönderdik. Sonucunu beklemekteyiz. Ama bu arada tedbirlerimizi de elden bırakmadık. Tedbirleri de aldık. Ama mutasyona uğramış vaka olduğu konusunda daha bir tespit yok. Ama biz gerekli tedbirlerimizi alıyoruz. Ben Van halkına da teşekkür ediyorum. Yani bu pandemi tedbirleri konusunda tedbirlere en çok uyan illerin başında gelmektedir. Bunun sayesinde de hasta sayımızda da ciddi bir düşüş yaşandı. Vaka sayımızda da ciddi bir düşüş yaşandı. Bunun için hem sağlık çalışanlarımıza hem Van halkına teşekkür ediyorum. Ama tedbirleri elden bırakmamamız lazım. Tedbirleri elden bırakırsak bu hastalığın bir anda tekrar tırmanışa geçebileceğini bilmemiz gerekiyor. Mesafe, maske ve temizlik konusunda azami tekrar tedbirlere devam edeceğiz. Ev ziyaretleri yapmayacağız. Mecbur olmadıkça sokağa çıkmayacağız. Yani daha doğrusu son 3-4 aydır Van halkının aldığı tedbirlere aynen devam etmesi gerekiyor ki bir an önce normale dönelim. Esnafımız, çocuklarımız sokağa çıkabilsin. İnşallah yüzlük yüzlük son kısma geldik. Van halkından bir süre daha sabır ve fedakarlık istiyorum. Sağlık çalışanlarımızın hemen hemen tümüne yakını aşı oldu. Aşılarını gerçekleştirdiler. Bir kısmı zaten daha önce hastalık da geçirmişti. Onlar da büyük bir kısmı aşı oldu. Şu an hem filyasyon çalışmaları hem hasta sayısı daha düşük olduğu için sağlık çalışanlarımız belki de yaklaşık 8-9 aydır çok yoğun bir temponun belki biraz da soluk aldığı bir dönemi yaşıyor. Ama onlar 7-24 saat görevin başında nöbet tutuyor. Van halkının sağlığı için seferber olmuşlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. İyi ki varlar yani. Mutasyonlu tespit edilmiş bir vakamız yok. Şüpheli bir vakamız var. Testi Ankara'ya gönderdik. Sonuç bekliyoruz.